Ender Bilgin'in 26 Nisan 2024 tarihli köşe yazısı şöyle. Kupada sona doğru. Büyük takımların ligde başarısız oldukları zaman kurtuluş olarak görüp şampiyonluk kovaladıklarında riyakârca küçümsedikleri Türkiye Kupası'nda bir sezonun daha sonuna gelmek üzereyiz. Ankaragücü deplasmanından eksiklerine rağmen beraberlik çıkartan Beşiktaş, seyircisinin desteğini arkasına alacağı rövanş maçı öncesi finalin favorisi haline geldi. Her şeye rağmen Ankaragücü de kolay lokma olamayacaktır. Turu %60, %40 Beşiktaş lehine görüyorum. Trabzonspor ikinci yarısını bir kişi eksik oynadığı maçı tek farkla da olsa kazanarak büyük takım direnci gösterdi. Karagümrük'ü kesinlikle yabana atmıyorum. Yine de tur %70, %30 Trabzonspor'a bakıyor. Rövanş maçları çok daha keyifli geçecektir. Sonra 23 Mayıs'taki final bekliyor bizleri. Bakalım bu sezon kupayı çok isteyen Beşiktaş ile Trabzonspor'un finaline mi tanıklık edeceğiz?